Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere anneanne tarifiyle hazırladığım soğuk kış günlerinde içinizi ısıtacak, sıcacık, bol vitaminli, bol proteinli harika bir çorba tarifi vermek için geldim. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsanız, kanalıma henüz abone değilseniz, videoya geçmeden önce sağ alt köşedeki abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca abone ol butonunun yanındaki zili de açarsanız yayınladığım tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Çorbamız için bir parça kemiksiz tavuğu ince dilimler halinde dilimledim ve küçük küpler halinde doğruyorum. Şöyle minik küpler halinde doğrayacağız hepsini. Bir tane orta boy kapya biberi önce ince dilimler halinde dilimleyeceğiz. Sonrasında onu da küçük küpler halinde keseceğiz. Bir tane soğanı da yine ince şekilde doğruyorum. İki diş sarımsağı da incecik şekilde doğruyorum ve bıçak yardımıyla kıyıyorum.
Tenceremde yaklaşık iki litre kaynar su var şu an. İçerisine küçük küpler halinde doğradığımız tavuğu ekliyorum. Sonra soğan ve sarımsağı ekliyorum. Ardından kırmızı biberi, yarım su bardağı domates konservesi, bir tatlı kaşığı tuz, bir kahve fincanı bulguru da ekliyorum. Çorbamı şöyle bir karıştırıyorum ve bu eklediğim sebzelerle birlikte çorbam yirmi dakika pişecek. Ardından önceden ıslatmış olduğum mercimeği ve ince bulguru ekleyeceğiz. yirmi dakikadan sonra önceden ıslatmış olduğum yarım su bardağı yeşil mercimeği çorbanın içerisine ekliyorum. iki yemek kaşığı ince bulguru da çorbanın içine ekledim. Ve tekrar karıştırıyorum. Bu şekilde de çorbamız on dakika daha kaynayacak. Ardından üzerine tereyağlı sosumuzu hazırlıyoruz şimdi. Bir yemek kaşığı tereyağını tavanın içerisine aldım ve eritiyorum. Tereyağı güzelce eridikten sonra içerisine yarım yemek kaşığı acı biber salçasını ekleyeceğiz şimdi. Salçayı yağ ile birlikte güzel kokusu çıkana kadar iyice kavuruyorum.
Şimdi hazırladığımız bu salçalı sosu çorbamızın üzerinden dökeceğiz. Çorbamız sosuyla buluştuktan sonra şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Sosuyla birlikte gerçekten rengi de çok güzel bir hal alıyor. Çok besleyici, çok vitaminli, İçindeki tavuğuyla, tahıllarıyla, baklagilleriyle birlikte gerçekten tek başına öğün olabilecek bir çorba tarifi hazırladık sizinle birlikte. Denedikten sonraki yorumlarınızı benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma da abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun. Beğenilerinizi de videodan eksik etmeyin. Daha fazla video yükleyebilmem için sizin desteklerinize, beğenilerinize ve aboneliklerinize ihtiyacım var. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Ve sizi çorbanın bu güzel görüntüsüyle baş başa bırakarak yeni tariflerde görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.